Selamlar, ben Emre Ekici, kanalıma hoş geldiniz. Normalde bu videonun yerinde farklı bir video olması lazımdı. Türkçe paragraf vesaire, şu an onu izliyor olmalıydınız. Ama her yerden gelen abi matematik, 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 matematik yorumlarına <laughs> dayanamadım ve bir matematik videosu çekmeye karar verdim. Matematik çoğunuzun en çok zorlandığı alan, sınavda en çok süre verdiği alan. Ben de matematikte hem TYT'de hem AYT'de 40'ta 40 yaptım. O yüzden bu sorunuza bir çözüm bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? İyi seyirler. Bugün ben size TYT matematikten bahsedeceğim. TYT matematikte 40 tane soru var. Bu 40 soruda genelde 30 matematik 10 geometri şeklinde ikiye ayrılıyor. Şu anda matematik kısmından başlıyorum. Matematiğe başladığınız ilk gördüğünüz sorular sayılar, soruları sayılar, temel kavramlar. Burada ne görebilirsiniz? Basit kesirler görebilirsiniz. Tek çift sayı sorusu görebilirsiniz. Negatif pozitif sayı sorusu görebilirsiniz. Bu tek çift sayı sorularında sıfırın çift olduğunu bilmeniz önemli. Hani bir şeyleri değiştirebilir, bir istisna olabilir. Hani pozitif negatif sorularında da gene onu düşünmeniz lazım. Bunlara dikkat ettiğinizde bu ilk soruları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz bence. Eğer illa yapamıyorsanız sayılar fasikülü alabilirsiniz bir tane ya da TYT matematik soru bankalarının sayılar soruları olur. Onlardan biraz çözdüğünüzde sizin için yeterli olacaktır. Ki buralar zaten çoğunuzun zorlandığı alan değil, o yüzden hızlıca geçeceğim. Bu sorulardan sonra gelen sorulara ben direkt problemler diyorum. Diyebilirsiniz abi üslü sayılar var, köklü sayılar var, kümeler var falan. Ama bunlar da problem gibi soruluyor zaten. Kalkıp size 2 üzeri 3 kaçtır falan demiyorlar. Ta o zaman eskiden TEOG zamanı falan varmış öyle sorular. YGS, LYS'de hiç yokmuş sanırım. Ama şu anda bir problem oluyor. İşte bir bakteri diyor. Bakteri 2, 2, 2 çoğalıyor. 7 gün sonra kaç tane bakteri olur falan. Hani bir nevi problem tarzında soruluyor bu sorularda. Peki ne yapacağız problemlerde? Bu üslü sayı, köklü sayı, küme vesaire sorularında hani problemleri biliyorsanız bence rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunlar sizin zaman kazanmanız gereken sorular çünkü problemlerde illaki çok vakit ayıracaksınız. Hani üslü sayıları, köklü sayıları hızlı bir şekilde geçebilirseniz diğer problem sorularına daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Ve geldik o lanetli yere. Sırada problemler var. Şimdi problemleri öncelikle gözünüzde büyütmemeniz lazım. Neden büyütmemeniz lazım? Çünkü problem soruları aslında birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sorularıdır çoğunlukla. Bazen bir bilinmeyen de olabilir. Soruda bir hikaye anlatılır. Bu hikayeye bakarak siz de dersiniz ki şu x olsun, şu y olsun. Bu x ve y'nin olduğu iki tane denklem bulursunuz. Bu iki denklemle de iki bilinmeyeni çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. X'i y'yi çıkarırsınız. Dikkat etmeniz gereken bir şey vardır. Soru size belki 2x artı 1'i soruyordur. Size x eksi y'yi soruyordur belki. Siz x'i bulduğunuzda direkt şıklarda işaretlememelisiniz. Bir soru çözümü yaptığımda bunun da örneğini çok güzel bir şekilde vereceğim. Hani çeşitli sorular vardır. İşçi problemi, şu problemi, bu problemi diye. Hepsi için ayrı ayrı formüller verilebilir. Ben bu formüllerin hiçbirini bilmiyorum. Bunların hepsi denklem soruları. Şu şöyle olur, bu böyle olur. Denklemi kurarsınız, bir oran orantı kurarsınız. İçler dışlar çarpımı bir şeyler, bir şekilde sonuç bulursunuz. Ama yavaş olur, hızlı olur orasını bilmiyorum. Ne kadar hızlanmanız lazım aslında onu da bilmiyorum. Ben problemleri genelde yavaş çözüyordum. Ama bunu nasıl yapabiliyordum? Ben bir sınavda Türkçe'ye genelde 35-40 dakika ayırıyordum.
Sosyal 10 dakika, fen 10 dakika ne yaptı? Bunlar 1 saat etti etmedi. Sınavda 165 dakika, kalan 100-105 dakikamı 110 dakikamı matematiğe ayırabiliyordum. Öyle olunca problemleri hani ağır yavaş çözdüğümde de benim için çok büyük bir sıkıntı olmuyordu. Ama siz diğer dersleri o kadar hızlı çözmüyorsanız problemlerde hızlanmanız önemli olabilir. Bu konuda problem soru bankaları çözebilirsiniz. Zaten çoğu problem sorusu birbirine benzer. Hani aslında hepsi farklı bir hikaye anlatıyor gibi görünür ama temelde yaptığınız işlem hepsinde aynı. Bir hız problemi olsa da aynı, sayı problemi olsa da aynı, ne problemi olursa olsun aynı şeyi yapıyorsunuz. Hani bence bu TYT matematikte de bir konuyu yapamadığınızda o konunun bir fasikülünü alıp o konuda sorular çözmek sizin için faydalı olabilir. Çünkü TYT matematik soru bankalarında o konu özelinde az test olabiliyor. Konu çalışması da bir noktada soru işareti çünkü TYT'de neyin konusu var? Problemlerin neyine çalışacağım? Ben sabahtan beri YouTube, YouTube, YouTube diye bağırıyorum ama TYT matematikte pek de video izlemedim ben. Çünkü video izlenecek bir şey değil aslında. Hani bir nevi sizin matematik temelinizi de ölçüyor bu sorular. Çünkü ilkokulda, ortaokulda da problem soruları çözüyorduk. 9. sınıfta da gördük. Lisenin devamında da var. Hani bu problem soruları gelmeye de devam edecek. Hani okuduğunuz bölüme göre sonrasında ALES'e girebilirsiniz, KPSS'ye girebilirsiniz. Bu sınavlarda problemler karşınıza çıkacak. Hani paragraf ve problem nasıl bir ÖSYM sınavına girerseniz girin bir şekilde karşınıza gelecek. Bunları da bolca pratik yaparak, bolca soru çözerek güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Şimdi onları da geçtim, geldim diğer konulara. Bir tık AYT konusu gibi olan sorular vardır. Fonksiyonlar vardır mesela. Mantık, permütasyon, kombinasyon. Şimdi fonksiyonlar da aslında TYT'de fonksiyonların çok çok temel bir kısmı sorulur. Hani biz TYT'ye 9-10. sınıf, AYT'ye 11-12. sınıf deriz ama matematikte soruların neredeyse hepsi o 9. sınıftan geliyor. Hani 10. sınıf soruları bir tık daha geri planda kalmış ama onlar da tabii ki AYT için çok önemli. Fonksiyonlarda size basit bir grafik verebilir. Hani kalkıp zor işlemler size sormaz veya bir problem sorusu gibi sorabilir yine. Hani bir problemi sorar ama problemdeki hikayenin en başına der ki fx'e göre der bir fonksiyonumuz var böyle böyle böyle, o zaman şu sayıyı verirsek ne olur? Basit sorular olur genelde. Onlarda da grafik okumayı iyi öğrenmeniz lazım. Fonksiyonun ne olduğunu öğrenmeniz lazım. Rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Sonra bir tane mantık sorusu gelir genelde. Bu gelen mantık sorusu da ise bağlacı ile ilgili gelir. İse bağlacında 1 ise 0'ın 0 olduğunu bilirsiniz. Bilin yani. Ve bunun üzerinden gelen soruları yapın. Bütün, bütün çözdüğünüz denemelerde de çok değişik bir şey sorma derdinde değillerse ise bağlacının 1'e 0'da 0 olduğunu bilmenizi kazanımını sorarlar. Bu bilgiye sahipseniz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. V nedir, veya nedir, ise nedir, ancak ve ancak nedir, bunları bilin. En çok da ise'ye odaklanın. İse'nin de 1 ise 0'ına odaklanın. Sorular su gibi akıp gider. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılıktan da TYT'de genelde 2 veya 3 soru gelir. Binomdan soru gelmiyor. Binomdan bir tane AYT sorusu geliyor genelde. Tabii gelmeyeceği anlamına gelmez. Çünkü TYT konuları dahilinde. Ama TYT'de çok beklemiyoruz binom sorusu.
Permütasyon, kombinasyon, olasılık sorusu gelir. Olasılık uçsuz bucaksız bir alandır. Sorulabilecek en zor sorular olasılıktan sorulabilir. Hani böyle YouTube'da görürsünüz bilmem ne üniversitesinin 1950 yılındaki kabul sorusu falan. Bunlar olasılık üzerinden sorulabilir. Ya da işte şu matematik olimpiyatının sorusunu girenlerin %99.9'u çözemedi falan diye başlıklar görebilirsiniz. Bu sorular genelde olasılık sorusu olur. Ama bize YKS'ye, TYT, AYT'de genelde kolay olasılık soruları soruluyor. Yok işte torbadan 3 tane top çektim, sarı gelme olasılığı nedir falan. Zor bir soru gelirse de tabii ki hazır olmanız lazım. Ama bence permütasyon kombinasyonun başlığı altındaki bütün başlıkların temel soru tarzlarını bir şekilde öğrenin. Hani tekrarlı permütasyonla ilgili sorular vardır, kombinasyonda ayraç yöntemi vardır. Bunlar hakkında fikir sahibi olun. Sonra gelecek soruyu bir şekilde kendiliğinden yapacaksınız zaten. Hani zor bir sorusu geldiğinde ben de zorlanıyordum permütasyon kombinasyonda. Öyle olunca bir tane fasikül almıştım. Bir kısmını çözmüştüm. Çoğunu da çözmemiştim. Ama neyse ki benim sınavımda çok zor bir olasılık sorusu gelmedi. Rahat bir şekilde halledebildim. Ha halledemezseniz de dünyanın sonu değil, 40'ta 40 yapmak zorunda değilsiniz zaten. Varsın yapamayacağınız soru olasılıktan olsun. Ben kendim olasılıkta çok iyi olmayınca onu yanlış yapmanıza bir nevi izin verdim gibi oldu ama siz tabii ki her dersten istediğiniz kadar yanlış yapabilirsiniz. Ya of ya bundan da yanlış yapılır mı demeyin. Hani kolay gibi gözüken konular vardır, sorular vardır. Ama öyle bir soru gelir ki o soruyu yapamazsınız. Sınavda da kesinlikle moralinizi bozmayın. Mesela AYT'de polinom soruları genelde kolay sorulardır. Der ki işte baş katsayısı nedir falan dersiniz, hemen işaretlersiniz. Ama 2021 sınavında polinomdan çok zor bir soru soruldu ve onu görüp bazı afallayan öğrenciler dediler ki abi polinom bile yapamıyorsam ne yapacağım? Sınav anında da panik olmak çok kötü bir şeydir. Panik halinde yapabileceğiniz soruları da yapamazsınız. 2 dakikada çözebileceğiniz soruya 15 dakikada ayırabilirsiniz. O paniğe kapılmamanız çok önemli. O yüzden konuları kolay veya zor olarak görmeyin. Her konudan yanlış yapmanızın normal olduğunu düşünün. Ben yapamıyorsam herkes yapamıyor zaten falan deyin. Rahat olun. Sınavı bir şekilde halledin. Aynı şekilde polinom dedim. TYT'de bir tane polinom sorusu da gelebilir ama basit olur. Polinomdan zor soru gelirse AYT'de gelecektir muhtemelen. Size der ki bu polinomun katsayıları toplamı nedir? Siz de 1 koyarsınız, hemen çözersiniz soruyu. Hani bunlar matematikte zaman kazanabileceğiniz konulardır. Matematik öyle. Şimdi geldik geometriye. Geometriden 10 tane sorumuz var. TYT'de üçgenler ve dörtgenlerden sorumluyuz. Ama dörtgenler de üçgenlerden oluştuğu için aslında TYT geometrisinin üçgenler olduğunu söyleyebiliriz. Hatta üçgenlerde de özel üçgenler ve benzerlik olduğunu söyleyebiliriz. Sadece özel üçgenleri bilerek bile birkaç tane net kazanabilirsiniz. Hani ben geometri hakkında pek fikir sahibi değilken de bir şekilde özel üçgen görüyordum. 3, 4, 5 yazıyordum vesaire. Her sınavda da gelir özel üçgen soruları, genelde kolay sorulardır. Size vakit kazandırır. Onları göre göre çözebilirsiniz. Diğer sorularda da böyle açıortayları, kenar ortayları görürsünüz. Bir yerden bir benzerlik çıkarırsınız ve soruları çözersiniz. Hani ben geometriye nasıl çalıştım? Ben 11'den 12'ye geçtiğim yaz YouTube'da Kenan Kara'dan izlemiştim geometriyi. Hani benim için öğretici olmuştu. Siz de bakabilirsiniz. Bir de geometri ile ilgili söylemek istediğim bir şey var. Mantıklı sallamayı öğrenmeniz lazım. Bayağı evet, sallamak yani, soruyu sallamak. Ben çoğunlukla boş bırakmayı seven bir insan değildim. Hani yıl boyu da onlarca denemeye girdim. Boş bıraktığım soru sayısı 2-3'ü geçmez. Yani işaretliyordum, yanlış çıkıyordu ama benim tercihim bu şekildeydi. Bir Şık bile eleyebiliyorsam soruyu işaretlemeyi tercih ediyordum. Geometride de bunu yaptığım çok oluyordu. Mesela soruyu bir yere kadar çözüyordum, çözüyordum, çözüyordum. En son elimde bir tane dik üçgen kalıyordu. Ne yapacağımı bilemiyorum, bir şey getiremiyorum, ne yapacağım, ne edeceğim. Böyle bir şıklara göz atıp özel üçgen deniyordum. Özel üçgenden sallıyordum ya da 30, 60, 90 deniyordum. Bir şeyler deniyordum. Diyordum bu 5, 12, 13'e uysa ne olur? 7, 24, 25'e uysa ne olur? Böyle böyle aslında tamamen çözemediğim halde çözebildiğimde çok soru vardı. Belki mantıklı sallamakla ilgili de bir video çekebilirim. Diğer derslerde bunu nasıl yaptığımı da görürsünüz. Ya da şey olur mesela, dörtgenlerde böyle karşılıklı bir şeyler gelir. Burada bir sayı var, burada bir sayı var, burada bir sayı var, burada bir sayı var. Bana bu 3 sayıyı vermiş, şu sayıyı vermemiş. Soruyla ilgili pek bir şey çözemedim. Veya bir soru vardı. En son ulaştığım nokta bu. 3 tane şu sayıları buldum, şuradaki sayıyı bulamadım. Öyle olunca ne yapıyordum? Şu karşılıklı çarpımları belki eşittir diyordum. Karşılıklı kareleri toplamı eşit olabilir diyordum. Hani bir şekilde bir bağlantı bulmaya çalışıyordum. Ve bu şekilde işaretliyordum. Ha böyle yanlış çıkabiliyor muydu? Çıkabiliyordu. Ama çıkarsa çıksın. Hani doğru yaptığımda artı 1 net alıyorum. Yanlış yaptığımda eksi 0,25 net alıyorum. Ben o riski hep alma taraftarıydım. Boş bırakmayı pek sevmiyordum. Hani bütün bu anlattıklarım da genel bir soru çözümü yaptığımda çok daha güzel bir şekilde anlam bulacak. O videoda bir an önce gelecek. Sizi daha fazla bekletmeyeceğim. O soru çözümleri gelecek. Aynı zamanda bu şekilde diğer derslerle ilgili konuştuğum videolar da gelecek. Şu ana kadar edebiyat, TYT Fen ve TYT Sosyal'i gördünüz. Ve bu videoyu uzak bir tarihte izliyorsanız diğer dersler hakkında çektiğim videoları görmek için de aşağıda bir oynatma listesi var. Hangi dersi nasıl çalıştım diye. Şu an yukarıya da veririm. Oradan sırayla bütün dersler hakkında söylediklerimi izleyebilirsiniz. Zaten çok vaktinizi almaz. Zaten hızlandırarak izliyorsunuz. Bir yarım saatinizi bile vermeden bütün dersler hakkındaki görüşlerimi öğrenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün yorumlarınızı da okuyorum. Farklı video önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Öyleyse şimdi veda vakti. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Mutlu günler dilerim efendim. Görüşürüz.